Avcı ormanda yürürken bir tilkiyle karşılaştı. Onu tam vuracakken hayvan kaçmak yerine tuhaf hareketler sergilemeye başlayınca adam onu takip etmeye karar verdi. Sonrasında olanlar ve sebebi inanılmazdı. Rusya'nın Vladimir bölgesinde küçük bir kasabada Sofya isimli yaşlı bir kadın torunu Andrei ile birlikte yaşıyordu. on üç yaşındaki çocuk henüz daha bebekken annesi ve babasını bir trafik kazasında kaybetmiş, o yaştan beri onu babaannesi bakıp büyütmüştü. Yaşadıkları kasaba ormanın eteklerinde vahşi doğa ile iç içe bir yerdi. Sofya da küçüklüğünden beri orada yaşamış, birçok insana ve hayvana yardım etmek için doğanın nimetlerinden faydalanmayı öğrenmişti. Şifalı otlarla birçok ilaç yapabiliyor, kendisi de hastalanınca bu bitkiler sayesinde kendi kendini iyileştirebiliyordu. Bir gün Sofya yine bu şifalı otlardan toplamaya ormana gitmişti. Çalıların arasından kedi sesine benzer bir ses duyan kadın, biraz daha yaklaştığında bunun bir tilki yavrusu olduğunu fark etti. Hayvan oldukça zayıf düşmüştü. Annesi avcılar tarafından katledilmiş ya da terk edilmişti. Sebebini tam olarak bilmesi mümkün olmasa da bildiği tek bir gerçek vardı. Eğer yardım etmezse yavru tek başına hayatta kalamazdı. Onu ölüme terk etmeye gönlü razı olmayan kadın, tilkiyi alıp eve götürmeye karar verdi. Ancak verdiği bu kararın hayatında bir dönüm noktası olacağını o an bilmiyordu. Minik yavruyu sepetine koyup evin yolunu tuttu. Onu besleyip yiyeceklerine kendi yaptığı ilaçlardan katarak hayvanın kısa süre içinde toparlanmasını sağladı. Tek başına hayatta kalabilecek duruma gelene kadar bakıp sonra onu doğaya salmayı planlıyordu. Fakat işler planladığı gibi gitmeyecekti. Tilki günden güne daha da iyiye gidiyor ve hızla büyüyordu. Andrei adeta evcil bir hayvan gibi ilgilendiği dostuna bahar anlamına gelen Visna adını vermişti. Onunla aralarında o kadar güçlü bir bağ oluşmuştu ki bir an olsun birbirlerinin yanından ayrılmıyorlar, zaman zaman doğası gereği Visna hırçınlaşsa da çok iyi anlaşıyorlardı. Her ne kadar bir gün tilkinin gitmesi gerektiğini biliyor ve bunun için üzülüyor olsa da Andrei Visna'ya çok alışmıştı. Birkaç ay sonra tilki yeteri kadar büyümüş, artık doğaya dönme vakti gelmişti. Andrei bundan hoşnut olmasa da bu hayatın bir gerçeğiydi. Çünkü ait oldukları yer farklıydı ve ikisi de olmaları gereken yerde hayatlarını sürdürmeliydiler. Sofya Visna'yı bir çuvala koyup ormana götürdü ve orada bırakarak geri döndü. O günden sonra da onu bir daha hiç görmediler.
Aradan aylar geçmişti. Bir gün Sofya hastalanmış, yataktan kalkamayacak haldeydi. Şehirden uzak oldukları için doktora erişme şansı olmayan kadın, en iyi bildiği yöntemi uygulayıp şifalı otlar sayesinde kendi kendini iyileştirebileceğini düşündü. Bir liste yapıp torununa vererek bunları toplamasını istedi. Andrei ormana gitmiş, babaannesinin istediği otları bulmaya çalışıyordu. Ancak orman dalgınlığı affetmeyecek kadar tehlikeli bir yerdi. Üzerine bastığı dallar çatırdayarak kırılmış ve kendini derin bir çukurun içinde bulmuştu. Oradan çıkabilmek için çabalasa da bunu başaramayan çocuk çaresizlik içindeydi. Hava soğuktu. Yanında getirdiği birkaç parça yiyecek ve bir şişe su dışında hiçbir şeyi yoktu. Avazı çıktığı kadar bağırıyor ama sesini duyuramıyordu. Eğer karanlık çökerse birinin onu kurtarabilmesi için sabaha kadar beklemesi gerekecekti ki bu da Andrei'nin dondurucu soğuk ve ölümle mücadele etmesi anlamına geliyordu. Tüm ümitleri tükenmek üzereyken çocuk bir çıtırtı duydu. Birinin yardıma geldiğini düşünerek başını yukarı doğru kaldırdığında gözlerine inanamadı. Bu Visna'ydı. Eski dostunun sesini duyup gelmişti ama onu nasıl kurtarabilirdi? İzlemeye devam edin. Tilki Andrei ile göz göze geldikten sonra çukurun başından ayrılarak ormanın içinde kayboldu. Çocuk hayal görüp görmediği konusunda emin değildi. Acaba gördüğü gerçekten Visna mıydı? Bu düşünceler içinde beklerken bir süre sonra yeniden sesler duymaya başladı. Bu sefer gelen bir avcıydı. Adam çocuğu bulunduğu yerden çıkardı ve babaannesinin yanına götürdü. Andrei'yi nasıl bulduğunu anlattığında ise duyanlar kulaklarına inanamadı. Adamın söylediğine göre ormanda avlanırken bir tilki görmüş. Tam onu vuracağı sırada hayvan kaçmak yerine adeta kendini takip etmesini istercesine onu bu çukurun yanına getirmiş ve hayatını tehlikeye atma pahasına da olsa bu sayede Andrei'nin kurtulmasını sağlamıştı.